Sen biliyor musun? Bir sürü kendim oyuncak aldım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Emir kendine birkaç tane oyuncak aldı. Sizinle onları açacağız şimdi. Emir çok heyecanlı. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bize göster bakalım neler aldın.
Bunu sana tanıtacağım.
Tanıt bakalım bize.
Arkadaşlarımı tanıtacağım.
Tamam, tanıt bakalım. Çok heyecanlıyız.
Ama böyle
Bekliyoruz. Hadi bakalım neler çıkacak poşetten.
turuncu yok.
Wow! Dev bir sürpriz yumurta.
İlk önce yumurta.
Diğerlerine de bakalım.
İlk önce yumurta.
Hepsini beraber açalım. Başka ne var?
Tamam.
Bir tane de böyle bir sürpriz kutumuz var.
Tamam.
Bir tane de...
Tamam.
Vay Emir, dev bir lollipop gibi sürpriz. Onun üstünde ne var bakabilir miyim?
Evet.
Vay canına. Süpermen mi o?
Evet.
Bakabilir miyim?
Evet.
Vay Emir çok iyi. Bu neli peki? Bu galiba yılbaşına özel.
E, o,
Yılbaşı yaklaşıyor o yüzden.
ilk önce bunu açalım.
Ona bakalım bir de. Bu da böyle bir dev sürpriz yumurta. Bakın buradan. İçinden bakalım. Vay canına, içinde bir sürü oyuncak var Emir.
İlk önce bunu bakalım.
Evet, Emir ilk önce onu açmak istiyor. Biz de ilk önce onu açacağız. Heyecanlı mısın?
Evet.
Çok mu?
Evet.
Açmaya hazır mısın?
Evet.
O zaman başlayalım.
İlk önce bunu.
Bakalım içinden neler çıkacak Emir.
İlk önce bunu. Şimdi bebek bile var.
Bebek mi var onun içinde?
Evet.
O delikten mi gördün?
Evet.
Rengi de çok güzel bunun, turuncu.
Turuncuyu açalım.
Biz de bakalım mı delikten bebeğe?
Evet.
Vay, burada bir gülen yüz de gördüm ben sanki.
Ben de.
Baksana bir içine.
Gördüm.
Bak biraz daha yaklaştıralım, arkadaşlarım da görsün. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Görsün arkadaşlar.
Ben de bunu çok merak ettim. Bu yılbaşına özel. Yılbaşına az kaldı. Bakalım ondan ne çıkacak.
İlk önce bunu.
Hadi aç bakalım onu bize.
İlk önce bunu. Açamıyorum ki.
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Ver bana.
Al.
Şurada bir emniyet kilidi var.
Buraları da açalım.
Onu açalım.
Tamam.
Ben de açamadım Emir tek başıma. Ah, açıldı.
Ödülünü açabilirsin.
Hazır mısınız?
Evet.
Hadi beraber yırtalım burayı. Bir, iki, üç. Çek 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 çek. Geliyor geliyor. Wow. Hadi Emir aç. Dök bakalım yere. Neler var içinde? Burada bir yapıştırma çıktı.
Aa bak burada hafif var. Bak köpek.
Ay minicik, bakabilir miyim?
Bak balon.
Balon.
İlk önce onu adam da var.
Başka? Aa, o cama yapışıyor Emir, biliyor musun?
Buralar bak.
Bu ne böyle? Bilemedim.
Ee, ördek.
Bu da bir bebek oyuncağına benziyor. Bu yapışıyor mu?
Bunu.
Bu nasıl bir şeymiş böyle?
Evet. Bunu da açalım, bunu da.
Tamam, önce bir bunları açıp biraz oynayalım mı?
Evet.
Şunu açabilir misin bizim için?
Açabilirim.
Hadi tut, beraber açalım istersen.
Açalım.
Hadi aç bakalım.
Sonra.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Sonra. Evet.
Bak şuradan. Hı. Çek gelsin sana. Ver ben açayım bir. Sen de o minik havhavı gösterir misin bize, kameramıza, arkadaşlarına?
Şimdi hayır.
Çok minik, dalmaçyalı bir köpeğe benziyor.
Hop hop. Hop hop. No no no.
Yakından gösterelim mi arkadaşlarına?
Hayır.
Bir elime ver, sen de buna bak o sırada. Burada anahtarlık gibi bir şey mi bu acaba? İp takılıyor galiba. Sana bakalım.
Hayır. Böyle bakınıyor.
Büyüteç mi o?
Evet.
Vay canına.
Böyle bakınıyor bak.
Biz de bakabilir miyiz Emir?
Evet.
Verir misin bir? Hadi sen de balonunu şişirmeye çalış.
Al.
Bakın arkadaşlar.
Bunu açabilir miyim?
Lay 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 lay.
Bunu açalım mı?
Emir'e buradan bakın. <laughs>
Şimdi ne var soruyorum. Sonra bir şeyler var.
Vay, Emir sana gülen surat yaptım. <laughs> Çok komik. Bakalım neler çıkacak. Dur bakalım. Sırada o mu var?
Evet.
Hadi bakalım.
Sırada bu var.
Sırada bunu açıyoruz arkadaşlar.
Bir sorayım ne var? Bak.
Bir salla bakalım. Çok büyük sesler geliyor. Acaba neler var içinde Emir?
Evet, bunun sesi duyuyorum.
Duyuyor musun?
Aa, aç da bunu.
Sen açabilir misin? Ben mi açayım? Bakın buradan açacağım.
Ya bunları açamıyorum. Sen aç.
Tamam, ben açıyorum. Bunu bantlamışlar sanırım. Belki bize makas gerekebilir Emir bunu açmak için.
Hayır. İlgilenmez de açabiliriz.
Ama ben tek başıma açamıyorum. Yardım et o zaman.
Tamam.
Lütfen. Biz bence bunu bir makas yardımıyla açalım, olur mu?
Yok, ben açıyorum ben.
Ya da buradan yırt istersen.
Tamam, buradan yırtılıyor. Yırtamıyorum. Hadi başlıyor.
Tamam, ben açayım. Hadi aç bakalım.
Ya.
Makasla açtık orayı. Vay Emir, orada da delik var. Oradan da bakalım mı?
Evet.
Neler var görebiliyor musun?
Evet.
Ne var?
Oyuncaklar.
Bakayım.
İnanıyorum oyuncaklar bak.
Bakalım bakalım. Aa, burada güzel bir şeyler gördüm.
Ben bunları ben görebilirim.
Emir hadi açsana.
Çok açamıyorum ki bunu da.
Ah, açıldı.
Açabilirim.
O da mı bantlı? Aa, Lego gördüm.
Aa, şeker de gördüm.
Şeker de mi var? Hadi dök.
Evet.
Dök yere bunları.
Aa, Legolar çıktı.
Şekeri yiyeceğim şekeri. Şekeri açar mısın?
Tamam, açarız. Başka neler var? Burada böyle yapıştırmalar çıktı. Yani çok da işe yarayan bir şey yokmuş.
Şekeri yiyeceğim.
Almanıza gerek yok yani. Bir tane şeker ve Lego parçaları çıktı.
Şekeri aç.
Hadi şimdi
Burnuma şişi demesin.
tamam. Sırada öbürünü açalım.
Şimdi de bunu. Sırada bunu.
Evet. Emir bunu kopardı arkadaşlar. Hemen küçük.
Bunu da açalım şimdi. Şimdi bunu.
Bunu da açalım. Ama ikisini de beğenmedim. Yani o kadar para vermeye gerek yok bence. Çok da güzel şeyler çıkmadı içinden yani.
Bunu da şişi.
Emir, sen sevdin mi içinden çıkanları?
Evet, verdim.
Sen sevdiysen o zaman alınabilir. Ben bunu da açamadım.
Çok bırakmayalım.
Şuradan deneyelim bir de. <laughs> Hadi yırt bakalım bunu bize Emir şuradan.
Yatıyorum.
Dur ben sana kaldırayım. Yırt hadi. Yırtarak aç.
Yatmıyorum ki yatıyorum. Hadi.
Noel Baba'yı yırtıyor Emir. Hadi. Daha hızlı olmalısın Emir. Yardım edeyim mi?
Evet.
Aa, Emir'in tırnağı kırıldı. Bakalım mı?
Yok.
Bakmayalım mı?
Hayır.
Tamam, ben açayım bunu o zaman sizin için. Emir, burada da bir delik gördüm ama bunun içindeki oyuncaklar gözükmüyor. Çünkü çok aşağıda. Bir saniye dur, açalım. Gördün mü? İçindekiler daha gözükmüyor henüz.
Yok, bunu açalım.
Tamam, bekliyoruz, hadi aç. Bu da büyük bir lollipop'a benziyor. Bu yapıştırmaları Emir bir yere oyuncaklarını yapıştırabilirsin.
Yok.
Sonra.
Ateşimi açabilirdim.
Daha açılmadı.
Ona veriyorum ama açamıyorum.
Dur ben açayım.
Şekerimi.
Tutarsan beraber açabiliriz Emir.
Tamam, şekerimi açar mısın?
Tamam, bir oyuncağını açalım. Şekerini de açacağız.
Tamam.
Tut bunu. Bana yardım et. Güçlü tut.
Bekle.
Evet, işte açtım. Bu nasıl açılıyor Emir?
Şimdi bunu aç.
Hadi aç bakalım.
Yok, bunu açamam.
Aa, açıldı.
Açabilirdim. Sen da içinden gireceğim.
Civciv mi?
Evet.
<laughs> O yengeçe benziyor.
Evet, bu yengeç.
Aa, böyle de yapıştırmalar çıktı. Hot Wheels var. Çok güzel.
Ama şekerimi açar mısın?
Emir bak.
Hot Wheels yapıştırmaları çıktı. Emir bunları sen bir yere yapıştırabilirsin oyuncaklarını.
Tamam.
Çok güzel. Şu sende vardı sanki. Bu da var sanki yanlış hatırlamıyorsam. Şunun da benzeri vardı. Bu ne Emir? Üflüyorsun top yukarı çıkıyor galiba.
Açalım mı?
Bakın böyle bir oyuncak çıktı.
Açalım bana da.
Başka bir de şu çıktı. Böyle.
Açalım mı? Hı?
Böcek. Böcek seni yesin mi Emir? Aa, Emir yiyecek, Emir yiyecek, Emir yiyecek. Aa. <laughs> Bunu da açıp bakalım.
Evet, bunu da.
Ama bence en güzeli bu kardan adamlı olan. Diğerlerinde çok da işe yarar bir oyuncak çıkmadı açıkçası.
Başka daha önce kaldı mı?
Yok, bu kadar. Bak Emir şimdi. Buradan üfle bunu. Bir dakika.
Tamam.
Şekeri çıkar ağzından. Top orada kalsın, düşürmeden onu üflemele, üflemeye çalış. Oradan değil, delikten. Üfle. Bakın. <laughs> Üfle. Gördün mü Emir? Top nasıl oynuyor? Üfle. Ağzına takarak üfle. Şeker gibi üfle. Üfle daha güçlü. Güçlü. Emir öyle değil. Güçlü güçlü. Ver ben sana göstereyim. Gördün mü öyle? Hadi. Daha hızlı. Wow, harika. Balonumuzu da deneyelim.
Bunu ver. İlaçlı top.
İlaçlı top mu?
Evet.
O bunun topu. Onu kaybetme. Bu da ne anlamadım. Bilenler varsa bize yazsın lütfen.
Daha yan koyayım bunu.
Bu da yapışkan bir şey. Ama hemen koptu, elimizde kaldı yani.
Daha yan oyuncaklar kaldı mı?
Emir bu Hot Wheels'ı kırmızı akülüne yapıştırmak ister misin bir tanesini?
Evet.
Hangisini yapıştırmak istiyorsun? Hemen deneyelim bir tane burada.
Kırmızıyı.
Kırmızıyı mı? Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. Bunu açalım o zaman. Bakın şuradan açıyoruz. Emir bunu şimdi arabasına yapıştıracak akülüyü. Emir heyecanlandı. Emir heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar? Dur yapışkanını sökelim.
Ve şunu sıkacak mıyız?
Evet, bana yardım eder misin? Açamadım.
Biz kana sokmadan
Sökmeden yapışmaz ki oraya anneciğim.
yapışır.
Bak yapışmıyor, gördün mü?
Gördüm.
Getir ben sökeyim onu senin için. Yapıştır bakalım. Nereye? Öyle değil. Güzelce yapıştırmalısın.
Hayır, öyle yapışmıyor.
Bak buraya.
Ay, harika oldu Emir. <laughs> Çok yakıştı oraya.
Anne, ben şundan aldım.
Evet, oyuncaklarını beğendin mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlarına bay bay yapalım.
Oynamaya devam ediyorum.
Evet, burası da çok dağıldı. <laughs> Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap.
Arkadaşım bye bye. Ben oynamaya devam edeceğim. Bye bye.
Videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Ama unutmayın. Bye bye.